Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde birçok kişinin merak ettiği bir konu üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Solana blockchain ağı batar mı, batacak mı? Yoksa bu düşüşler bir alım fırsatı mı? İlerleyen zamanlarda çok güzel karlar elde ettirebilir mi bize? Tüm bunlara dair arkadaşlar sizlere güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Video toplamda üç bölümden oluşacak arkadaşlar. Birinci bölümde Solana'nın olumlu ve iyi yanlarını göstereceğim. İkinci bölümde Solana'yı etkileyebilecek olan olumsuz ve kötü yanlarını göstereceğim. Üçüncü bölümde de benim kendi düşüncelerimden bahsedeceğim ve Solana ve Solana coin'i için neler yapmayı planladığımı sizlere bahsedeceğim videonun sonunda. Lütfen arkadaşlar detaylı bir şekilde izleyip beğenmeyi de unutmayın. Hemen şu an izlerken beğenirseniz arkadaşlar çok çok sevinirim. Algoritma bu şekilde daha fazla insana ulaşmamıza olanak sağlıyor. Çok çok teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar isterseniz şöyle bir fiyat performansına bakalım. Şu an Solana on bir nokta altmış dolar. Bugün piyasa biraz daha düştü. Normalde on iki on üçlerde takılıyordu. beş altı Kasım tarihlerinde bir adet Solana coin'inin otuz yedi otuz altı dolar olduğunu görebiliyoruz. An itibariyle yaklaşık sadece iki hafta içerisinde otuz yedi dolardan on bir dolara kadar bir düşüş var. Bu çok çok yüksek bir düşüş arkadaşlar. Şöyle son yedi güne bakalım. Sürekli böyle zaten bir düşüş trendine girmiş. Şimdi bunlarla alakalı iyi yanları nelerdir peki? Yani bu Solana coin alınır mı alınmaz mı? İlerleyen zamanlarda bir fırsat olur mu? Yoksa tamamen Terra Luna gibi batar gider mi? Bununla alakalı hemen sizlere birkaç bir şeyler göstermeye çalışayım. Öncelikle arkadaşlar Solana deyince bizim aklımıza N F T'ler geliyor. Yani Ethereum ağından sonra en büyük N F T'lerin işlem hacimlerinin ve N F T projelerinin olduğu blockchain ağı Solana. Bakın son yirmi dört saat içerisinde Ethereum'da dokuz milyon dolarlık satış yapılırken Solana'da iki nokta üç milyon dolarlık satış yapılmış. Neredeyse bunun üç dört katı vesaire bir fark var aralarında. Yani Solana arkadaşlar dünyanın en büyük blockchain'i olan Ethereum'dan çok mükemmel bir fark yok aralarında. Şunun farkını şöyle anlayabilirsiniz. Bakın mesela Ethereum, işte Solana, bir de Avalanche vardır. Avalanche'daki N F T hacmi ise yirmi bin dolar. Yani bu iki milyon dolar, diğeri yirmi bin. yüz kat fark var arada arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. N F T'ler konusunda Solana gerçekten çok iyi ve gerçekten de kaliteli projeler, iyi N F T'ler ve yüksek hacimler sağlıyor. Tüm bu krizlere, F T X ile olan şeylere rağmen halen adamlar gayet iyi bir şekilde N F T'lerde hacimler vesaire getirebiliyorlar. Solana ile alakalı ikinci pozitif bir noktaya girip bakarsak o da aktif kullanıcı sayıları arkadaşlar. Şöyle son otuz gün içerisinde Solana'daki aktif kullanıcılara bakarsak Magic Eden, yani bu N F T Marketplace'ine Etkileşime giren üç yüz kırk bin kişi var burada. Bu çok yüksek bir rakam. Yani insanlar burada sürekli bir şekilde bir alış satış gerçekleştirmiş. Onun dışında Solana'nın DeFi projeleri vardı. Onlara da baktığımızda otuz bin, kırk bin vesaire civarlarında değişiyor. Eğer Solana'yı Avalanche ile karşılaştıracak olursanız ben en yakın örneği Avalanche olarak görüyorum. Bakın mesela arkadaşlar burada elli altı bin, on dört bin, yedi bin, beş bin, yani Solana Avalanche'dan yaklaşık iki üç kat daha fazla bir kullanıcıya sahip, aktif kullanıcıya sahip. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Kalitesinden ya da ağın projelerinden, mimari yapısından bahsetmiyorum. Sadece tamamen aktif kullanıcılarından bahsediyorum. Onun dışında bir diğer pozitif olaylardan bir tanesi de Solana Mobil diye bir şey çıkardılar ve gerçekten de adamlar bu konuda baya baya ilerlemeye çalışıyorlar. iki bin yirmi üç yılında da shipping'i vesaire başlatacaklar. Yani herkese Solana Mobil verecekler. Solana Mobil üretmek istemelerinin en büyük sebebi Web üçü insanların cebine sokabilmek. Çünkü iPhone'lar olsun, Android'ler olsun vesaire, bunlarda şöyle bir sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Mesela adam izin vermiyor. Diyor ki bu uygulamayı App Store'a koyamazsın. Ya da bu işte uygulamanın içerisindeki N F T'leri App Store'da satamazsın. Bu tarz şeyler genellikle Web üç alanındaki ilerlemelere engel oluyor arkadaşlar. O yüzden adamlar biz kendi telefonumuzu çıkaracağız demişler ve bu şekilde ilerlemeye başlamışlar. Ha, bu ne kadar mantıklı ne kadar değil orasını bilemem. Ama bu konuda da güzel bir şeyler yapmaya çalıştıklarını görebiliyorum. Bunun dışında bir diğer konu Solana'nın ben YouTube kanalına vesaire girip bakıyordum arkadaşlar. Burada mesela Solana Breakpoint diye bir konferans düzenlediler. Bu konferansa inanılmaz derecede fazla proje katıldı ve çok fazla insan katıldı. Ben bunları hem Solana'nın kendi topluluk hesaplarından takip ettim, hem de normal sizin benim gibi kripto paralarla ilgilenen insanlar mesela girip buraya katılmış. Adam Solana ile alakalı herhangi bir şey yok ama oradan o kadar etkilenmiş ki çünkü çok güzel bir topluluğa sahip dediler ve oradaki ortamın vesaire diğer blockchain ağlarının konferanslarında olmadığını söylediler. Bu yüzden de güzel şeylerin olabileceğini düşünüyorlardı. İşte bu F T X olaylarından tam öncesiydi arkadaşlar bu. Diğer pozitif şeylere bakarsak bakın on yedi Kasım, yani bu F T X olaylarından sonrası Coinbase Cloud Solana'ya olan desteğini burada belirtmiş ve Coinbase Cloud ne yapıyor arkadaşlar? İşte validatörlük, ne bileyim teknik işlemlerde Solana ağına destek sağlıyor. Ve burada da ilerleyen zamanlarda işte network'ün yavaş yavaş geliştiğini ve kendisini daha iyi hale getirdiğini söylüyor. Bir diğer pozitif şeye girip bakarsak Solana hackathonlarının arkadaşlar düzenli bir şekilde büyüme gösterdiğini görebiliyoruz. Mesela iki bin yirmi yılında yapılan hackathonda işte altmış tane proje buraya kayıt olurken iki bin yirmi birde yüz, iki bin yirmi birin sonlarına doğru üç yüz, beş yüz diye diye gitmiş ve en son iki bin yirmi iki yılında yapılan hackathon arkadaşlar yedi yüz elli tane proje başvuru yapmış. Bu da gerçekten önemli bir rakam. Bir de arkadaşlar Solana on sekiz Kasım tarihinde kendi network'ünün snapshot'ını böyle hani sözde bizlere verdi. Bakın bizim ağımız çalışıyor, herhangi bir sıkıntımız yok. F T X'in çökmesi bizi çok etkileme diye getirmeye çalışıyor aslında bunları. Burada kendi ağı üzerindeki işte T P S oranlarını, transaction per second, yani saniye başına kaç tane işlem yapılabildiğini göstermiş.
Burada iki binden fazla işlem yapıldığını görüyorsunuz sizler de. Ortalama bir tane blok kaç saniyede çıkıyor bunları göstermiş. Ortalama arkadaşlar sıfır nokta beş saniyede çıkıyor. Yani bir saniyede iki tane blok vesaire üretiyorlar. Bu da çok hızlı bir aslında blok üretim süreci. Bu tarz arkadaşlar bilgiler vermiş ve bunlar genellikle Solana için olumlu şeyler diye düşünebilirsiniz. Bunun dışında bir diğer olumlu nokta Helium Network'ünün Solana ağına geçeceğine dair bir haber vardı ve Helium bunu onaylamıştı. Biz Solana'ya geçeceğiz demişti. Eylül ya da Ekim ayındaydı arkadaşlar. Daha sonra işte bu F T X olayları başlayınca herkes merak etti. Acaba Helium geçecek mi geçmeyecek mi diye. Ama Helium Network'ün işte founder'ı demiş ki evet biz geçeceğiz Solana'ya ve projemizi Solana üzerine devam ettireceğiz. Normalde Helium kendi başına bir blockchain ağıydı ve bu şekilde direkt olarak Solana'ya geçeceklerini duyurmuşlardı. Bu da güzel bir şey Solana için. Bir diğer pozitif nokta Solana için Google ile yapmış olduğu partnership'liği açıklaması. Burada arkadaşlar mesela ben bu videoyu izlemiştim. İşte Google ile beraber Solana'nın bir ortaklık kurduğunu ve Google Cloud'u vesaire kullanacaklarını da belirtmişlerdi. Google'ın da bunu destekleyeceği ortaya çıkmıştı. Mesela arkadaşlar bunlar güzel haberler Solana için. Çünkü Solana'nın global çapta kabul gördüğünü ve büyük şirketler tarafından da desteklenebileceğini gösteriyor bizler için. Peki buraya kadar sizlere bütün olumlu ve güzel şeyleri gösterdim Solana ile alakalı. Hadi gelin biraz da olumsuz işlerine girip bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya ben beş tane blockchain ağı ve bunların bazı verilerini sizlerle paylaşacağım. Burada mesela günlük aktif adres sayılarına girip bakarsak Solana'nın yüksek bir seviyede halen aktif adres sayısına sahip olduğunu görüyoruz. Ethereum'la kafa kafayalar arkadaşlar. Ama şöyle datalara girip baktığımızda bakın sekiz yüz bin, yedi yüz bin, altı yüz binlerden düşe düşe üç yüz binlere düşmüş. Yani bu aktif adres sayısının zaman içerisinde düşmeye başladığını görüyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar T V L oranları da çok önemli. Bakın mesela burada Ethereum, Avalanche, Polygon bunlar ortalama sabit, yani biraz düşüyor ama o düşüş de genellikle piyasalardan ötürü kaynaklanan bir şey. Fakat Solana'nın şuradaki yeşil olan Solana arkadaşlar şöyle girip baktığımızda dokuz yüz milyonlardan çatır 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 düşüp iki yüz seksen milyona kadar düştüğünü görüyorsunuz. Bu çok yüksek bir düşüş. Bunun dışında da Aptos'un ne kadar hızlı bir şekilde yükselmeye başladığını da burada görüyorsunuz. Bir diğer nokta stable coins, yani blockchain ağları üzerindeki toplam stable coin miktarlarını vesaire bizlere gösteriyor. Burada arkadaşlar bakın mesela hangi ağlara ne kadar para girmiş, ne kadar çıkmış, burada hepsini görebilirsiniz. Şunu görüyor musunuz? Bakın on dokuz Kasım tarihinde Ethereum'a bir nokta iki milyar dolarlık stablecoin girmiş. Solana'dan dokuz yüz seksen beş milyon dolarlık stablecoin çıkmış. Bunun olayı da şununla alakalı. Solana arkadaşlar U S D T Tether tarafından bir swap işlemine tabi tutuldu. Bu swap işlemi de Tether tarafından gerçekleştirildi. Ve Tether arkadaşlar Solana ağındaki bir milyar dolarlık U S D T'yi Ethereum ağına taşıdı. Bu şekilde de Solana ağında çok yüksek miktarda bir Para kaybının olduğunu, likidite kaybının olduğunu görebiliyoruz. Sosyal medya hesaplarına girip bakarsak da burada Solana'nın bayağı yüksek miktarda takipçi kazandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu yaşanan olaylardan ötürü büyük ihtimalle herkes Solana'yı takip etmeye başladı. Çünkü ne olup ne bittiğini vesaire herkes görmek istiyor. Onun dışında arkadaşlar Solana'nın DeFi'ine de girip bir bakalım isterseniz. Solana arkadaşlar on milyar dolara kadar çıkmış bir T V L oranına sahip iken an itibariyle iki yüz seksen beş milyona kadar düştü. Bu F T X olayları yaşanmadan önce sekiz yüz milyar bir milyar arasında vesaire gezen bir T V L'si vardı. Fakat bu F T X olayları olunca bakın buradan böyle dağın tepesinden iner gibi gitti. Ve yaklaşık T V L'nin dörtte üçü yok oldu. Buna bir de sol üzerinden bakalım. Şimdi paralar anlamında düşüyor ama bir de sol üzerinden düşüyor mu? Girip ona da bakmamız lazım. Burada arkadaşlar otuz milyona yakın Solana vardı. DeFi sistemi üzerinde insanlar ellerindeki Solana'yı DeFi'ye kilitliyorlar arkadaşlar. Ve buradan işte stake yapıyorlar, para kazanıyorlar vesaire. Fakat bu olaylar olduktan sonra otuz milyon Solana coin'den geriye kala kala yirmi üç milyon kaldı. Yani yaklaşık yüzde otuza yakın bir düşüş var arkadaşlar. Bu da oldukça yüksek bir rakam. Hatta bununla alakalı şöyle bir data var. Sizler de bunu görebilirsiniz. Normalde otuz milyon civarlarında bir şey varken yüzde otuzluk bir düşüş oldu ve bu insanların ellerindeki Solana'ları DeFi'den çıkarıp sattıklarını ya da ne bileyim bunlara güvenmediklerini de gösterebilir bize. Onun dışında bir olumsuz nokta arkadaşlar şu. Solana arkadaşlar, mesela sizler elinizde Solana varsa bunu stake ediyorsunuz ve stake ettiğiniz zaman onun belli başlı bir unstaking süresi var. Yani hemen koyup hemen çekemiyorsunuz. Bunlar arkadaşlar belli sürelere sahipti. Bu F T X olayları olunca herkes ellerindeki Solana'yı unstake etti, unlock etmeye çalıştı. Ve Solana da arkadaşlar dedi ki tamam dedi, herkes çekebilir ama ben bunu biraz dedi postpone yapacağım. Yani ben bunu biraz geciktireceğim. Çünkü insanların panikle beraber iyice satmasını istemedi. Fakat arkadaşlar bunları yapmasına rağmen Solana'nın fiyatının düştüğünü ve düşmeye devam ettiğini görüyorsunuz. Bunun bir diğer yorumu da şöyle olabilir. Solana arkadaşlar merkeziyetsizliği savunan ve merkeziyetsiz olduğunu iddia eden bir blockchain ağı. Fakat yapmış olduğu şeyler çok hoş değil. Mesela bu insanların arkadaşlar ellerindeki sol coinlerini çekmeye çalıştıklarında bunları geciktirmeleri, bunları delay etmeleri güzel bir şey değil. Bu kesinlikle bütün sektör tarafından eleştirilen bir şey. Bir diğer nokta, Solana arkadaşlar kendi network ile alakalı şöyle bir açıklama yaptı ve dedi ki işte bizim Solana Foundation olarak, yani bu Solana'nın temel kurucu kurumu arkadaşlar, bizde de F T X nokta com'daki bazı şeylere exposure'ımız var. Yani buradan etkilendik dedi. Etkilendiğimiz noktalarda şu şekilde, işte F T X Trading stoklarına sahibiz. üç nokta iki milyon adetlik, bu oldukça yüksek bir rakam. Onun dışında üç nokta dört milyon adet F T T token'ına sahiptik. O paraların da yok olup gittiğini düşünebilirsiniz.
Onun dışında yüz otuz dört milyon S R M coin var arkadaşlar. Serum token'dı. Bunların da orada olduğunu ve bunları çekemediklerini söylüyorlar arkadaşlar. Ve bu rakamlar arkadaşlar sonuçta o adamların ellerindeki paraların yavaş yavaş eriyip gittiğini de bizlere gösteriyor. Bunun dışında arkadaşlar bir de şöyle bir olay var. Şimdi Solana Killers diye bir şeyler çıktı biliyorsunuz. Sui ve Aptos. Aptos ortaya çıktı. Bayağı N F T alanında bir hype yakaladı. İnsanlara airdrop verdi. Herkes böyle bir Aptos'ta karşı sıcak olmaya başladı vesaire vesaire. Fakat tüm bu olaylara girip baktığımızda Sui ve Aptos inanılmaz derecede Solana'yı etkileyebilecek projeler. Çünkü hem Solana'nın yazılımcıları bu Sui ve Aptos blockchain ağında çok kolay bir şekilde projeler üretebilir. Çünkü aynı dilleri kullanıyorlar. Yani insanlar burada farklı bir dil öğrenmek zorunda değil. Hani Solana'daki bir yazılımcı Ethereum'da ya da Avalanche'da çok aynı işlemleri yapamayabilir. Çünkü farklı diller. Ama Solana'daki bir yazılımcı Sui ve Aptos'ta bir proje üretebilir. Çünkü birbirine benziyor. O yüzden bu da Solana için oldukça tehlikeli bir şey. Çünkü ellerindeki potansiyelleri ve yazılımcıları buraya kaydırabilirlerse Solana elindeki gücü vesaire oldukça kaybedebilir. Bunların dışında bir de son olarak arkadaşlar Solana ekosistem coinleri var. Şimdi Solana'nın ekosistemi büyük bir ekosistem arkadaşlar. Birçok burada DeFi projesi var, oyun projesi var, ne bileyim işte sosyal medya projeleri vesaire var. Buradaki projelerin hepsinin düştüğünü görüyorsunuz. İşte bunların bir tanesi Serum arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Serum mesela işte F T X'in en büyük projelerinden bir tanesiydi. Şu an bayağı bir düştü. Solana ekosistemi içerisinde insanlar diyor ki biz Serum'u forklayalım, yeni bir proje çıkaralım ve F T X ile olan bağını koparalım. Bu tarz şeyler de söylüyorlar. Şimdi Solana ekosisteminin düşmesi de aslında zaten bizler için kötü bir haber. Çünkü bir projenin değerini arkadaşlar ekosistemi belirliyor. Ne kadar güzel, gelişmiş, büyük bir ekosisteme sahipse projenin coin'i de o kadar değerli oluyor bizler için. Şimdi sizlere olumlu taraflarını gösterdim, olumsuz taraflarını gösterdim. Olabilecek olan kötü taraflardan bir tanesi de direkt olarak piyasa koşulları. Hani dünya üzerinde zaten kötü bir anda yaşıyoruz ve Bitcoin, Ethereum her şey düşüyor. Üzerine bir de bu olaylar olunca Solana baya baya etkilendi. Şimdi benim tavsiyem Solana coin alınır mı alınmaz mı konusunda. Herkes bunu soruyor. Acaba bu büyük bir fırsat mı yoksa değil mi? Şöyle büyük pencereye girip baktığımızda Solana arkadaşlar iki yüz elli dolara kadar çıkmış olan bir proje. An itibariyle on bir dolar. Yani şuraya girip bakarsak eğer iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarındaki fiyatlarına dönmüş neredeyse. Bana göre arkadaşlar Solana güzel bir proje. Solana bir şeyleri üretmeye çalışan ve gerçekten de bir şeyleri geliştirmeye çalışan bir proje. O konuda herhangi bir sıkıntım yok. Yani adamların herhangi bir şekilde Terra Luna gibi sonlanacağını zannetmiyorum. Fakat bu seviyelerden alınır mı derseniz arkadaşlar ben bu seviyelerden almanın biraz tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Hem market koşulları hem de Solana'nın yaşamış olduğu durumlar. Çünkü bu F T X olayları böyle bir iki haftada bitip hemen karşımıza çıkacak olan şeyler değil. Belki iki ay, üç ay boyunca biz bunların etkilerini göreceğiz ilerleyen zamanlarda ve Solana da bundan etkilenecek kesinlikle.
Şöyle bir aylığına girip bakarsak zaten Solana'nın nasıl düştüğünü görüyorsunuz. Son yedi gün içerisinde sürekli düşme eğiliminde. Ve arkadaşlar ben eğer buraya bir yatırım yaparsam da, ki bununla alakalı tweet de atmıştım. Benim Twitter'ımdan da takip edebilirsiniz. Açıklamada hepsi yazıyor. Tweetimde şöyle dedim arkadaşlar. Solana şöyle dokuz on dolar civarlarına düşerse buradan beş yüz dolar ile bin dolar arasında bir yatırım yapabilirim. Bunu yapabilmemin sebebi de ilerleyen zamanlarda tüm bu işte maskaralık, işte skandallar bittiğinde Solana kendini toparlayabilir diye düşündüm. Çünkü dediğim gibi aktif bir kullanıcı sayısı var, aktif bir yazılımcı kitlesi var ve sürekli aktif bir şeyler üretiliyor burada. Özellikle N F T alanında vesaire. O yüzden arkadaşlar Solana'yı alabilirim dedim. Fakat fiyat konusunda şöyle bir güncelleme yapmam gerekiyor. dokuz on dolar büyük ihtimalle kısa süre içerisinde gelecek. O yüzden dokuz on dolar değil de altı yedi dolar arasına vesaire düşerse Solana'dan beş yüz dolar ile bin dolar arasında bir alım yapabilirim. Bu da arkadaşlar çok imkansız değil. Solana'nın market hacmi on iki milyar dolardı, on üç milyar dolardı, dört milyar dolara düştü. Şuranın bir yüzde yirmi otuz daha düşmesi iki buçuk üç milyara kadar düşebilir gibime geliyor. Bunlar olursa arkadaşlar Solana'dan dediğim gibi beş yüz ile bin dolar arasında bir şey almayı planlıyorum. Ha, ilerleyen zamanlarda şunlar olabilir. Solana daha da düşebilir. bir iki dolara kadar düşebilir. Okey, bu benim al-, alacağım bir risk. Ama arkadaşlar piyasalar düzeldiğinde ve gerçekten de Solana bir şeyler yapmaya başardığında o almış olduğum coinler bayağı bedavaya da gelmiş olabilir ve tekrardan elli dolar yüz dolarlara kadar belki çıkabilir. Genel olarak benim arkadaşlar stratejim bu yönde. Yani alacağım risk ile bana getirebileceği ödül oranlarını karşılaştırdığımda alacağım risk mantıklı duruyor. O yüzden böyle bir yatırım yapmayı planlıyorum. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Lütfen arkadaşlar sizler de kendi araştırmanızı yapın. Hani ben burada size alın ya da almayın demiyorum. Sadece kendi fikirlerimi bahsediyorum. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar bir şeye yatırım yapmadan önce kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor. Ve sizleri üzmeyecek miktarlarda yatırım yapmaya özen gösterin. Genel olarak arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. İlerleyen zamanlarda Solana'nın nasıl performans sağlayacağını, blockchain alanındaki bütün projelerin, Bitcoin'in nasıl performans sağlayacağını göreceğiz. Piyasalar düşüyor, herkes çok fazla zarar ediyor biliyorum arkadaşlar. Moralinizi bozmayın. Piyasalar düştüğü gibi çıkmasını da bilir. Şunu da unutmayın arkadaşlar, Bitcoin'in yirmi otuz bin dolarlardan yetmiş bin dolara çıkması yaklaşık bir iki hafta içinde olmuştu. Yani her şey bir iki hafta içinde bile değişebilir. Bunu da unutmayın, aklınızdan çıkarmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar sizler de eğer Solana'yı almayı planlayıp planlamadığınızı yazın. Ve almayı planlıyorsanız da kaç dolardan alacağınızı yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin de görüşlerini merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.